Açız, susuzuz. Çocuklar, torunlar yanımda. Annemi kaybettim galiba. Galiba kaybettim. Milyon.
Siz şu anda neredesiniz hanımefendi?
Normal halktan insanların konuşmasını demiyorsun değil mi?
Şu an işte konuşan kişi yanlış.
Ha tamam.
Dışarıdan mı arıyorsunuz bizi?
Ee, biz şu anda evet, evet, evet yok.
Yani evinizin dışında mısınız?
Ee, şehir dışına çıkma imkanı yok. Yollar yarılmış. Ortadan ikiye bölünmüş havaalanı. Uçaklar geliyormuş ama geri gidiyormuş. Biz arabadayız. Arabalarda oturuyoruz. Hiçbir yardım yok. <laughs> Hiçbir yardım yok. AFAD çökmüş burada.
Evet.
Dışarıdan gelecek olan yardımları bekliyoruz. Kimse gelmedi hala.
Geliyor. Yani çeşitli yardımlar ulaşıyor. Moralinizi bozmayın. Ee, inanın şu anda sesinizi de duyuyor. Herkes duyuyor. Ee, gecenin bir yarısı olmasına.
<laughs> Cüneyt Bey, Cüneyt Bey bizi bırakmayın, yalnız bırakmayın bizi. Alo.
Ee, buradayız. Merak etmeyin. Ee, sakin olun.
Cüneyt Bey.
Sakin olun. Hiç panik olacak bir şey yok.
Haritanın üstündeyiz diye, haritanın
Ee, inanın yardımlar geliyor.
Çok zor bir durum ya.
üstündeyiz diye.
Bir tek orada, bir tek size değil, başka yerlerde de sıkıntı var. Ama inanın e, sizin sesinizi duyuyorlar.
Evet.
Şu anda da duyuyorlar.
Evet.
O yüzden çok kıymetli bu söyledikleriniz.
Evet.
Panik olmayın, sakin olun.
Evet.
Yarın bakın e, Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş geliyor.
Evet, geliyormuş hepsi.
Zaten belediyeler e, şu anda oraya e, gönderdiler.
Hepsi geliyor. on bir başkanımız da geliyor Allah'a şükür.
AFAD'dan e, şey geliyor.
Evet.
Sakin olun, lütfen panik olmayın. Biliyorum ben e, çok zor şartlardasınız.
Tamam.
Yani ben e, yaşadığınızı inanın e, gözümde canlandırabiliyorum.
Çok zor. Çok zor.
E, çok çok zor durumdasınız. Yani ben de zor konuşuyorum ama korkmayın.
Dakikada bir on beş.
Yani korkmayın, bu ülke yanınızda. İnanın bunu.
Canım benim, canım benim Cüneyt Bey, canım benim. on beş dakikada bir artçı oluyor Cüneyt Bey. Çok korkuyoruz. Bizi bırakmayın. Cüneyt Bey, Allah yardımcımız olsun bizim. Cüneyt Bey çok seviyoruz.
Evet, merak etmeyin. Ben de duygulandım, özür dilerim. Ben de duygulandım sizin durumunuzdan dolayı ağlıyorum ama e, şey yapmayın.
Yok.
Yani gerçekten bunu içtenlikle söylüyorum. Yani şu anda inanın binlerce insan size ulaşmaya çalışıyor. Sizin gibi bizi dinleyen insanlara ulaşmaya çalışıyor. Ee, sakin olun, korkmayın. İnanın yarın yeni bir gün doğacak. Yepyeni bir gün doğacak. Çok zor bir gece geçirdiğinizi biliyorum. Bir şok içindesiniz. Antakya gibi güzel bir şehrin e, bu başına gelenler e, kolay değil ama e, Yalnız değilsiniz yani, bunu hissedin.
Evet. Arkadaşlarım tır gönderiyor. Bir sürü arkadaşım aradı. Allah sizi de eksik etmesin onları da. Haluk Levent geliyormuş, Melek Mosso geliyormuş, bir sürü sanatçı geliyormuş, on bir başkanımız geliyor, Kemal başkanımız geliyor. Allah razı olsun hepinizden, hepinizden, hepinizden. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Lütfen korkmayın. Yani sizi daha fazla da şey tutmak da istemiyorum. Ee, çok zor zaman geçirdiğinizin farkındayım.
Evet.
Kolay geçmeyecek bir gece, zor geçecek. Hayat boyu belki de bu geceyi, bu yaşadıklarınızı unutmayacaksınız ama hayat biraz da böyle bir şey.
Evet.
Yalnız değilsiniz.
Evet.
İnanın şu anda Türkiye'nin her yerinden yardım kam-, kon-, şeyleri geliyor, konvoylar geliyor, siyasetçiler geliyor, asker geliyor, AFAD geliyor, Haluk Levent geliyor, aklınıza kim gelirse geliyor ve bütün, e, ülke kenetlenmiş durumda.
Evet.
Lütfen şu anda oturduğunuz o arabada kendinizi yalnız hissetmeyin. Yalvarıyorum size.
Bey, şöyle bir şey, bizim tepkimiz şöyle Antakyalıların, Hataylıların. Maraş'tan bahsediliyor, Elbistan deniliyor, Pazarcık deniliyor, on tane şehir söyleniyor, Hatay'dan bahseden yok. Biz üvey evlat mıyız ya?
Hayır var, biz varız, öyle olur mu ya? Yani herkes oraya ulaşmaya çalışıyor.
Var var.
Lütfen yalnız değilsiniz sakın. Bütün Hatay'dan bizi izleyenlere de bir daha sesleniyorum. Biz yalnız bırakır mıyız sizi ya? Öyle bir şey olabilir mi? Söz konusu olabilir mi? Yani askerinden polisine, AFAD'ından S T K'lara kadar geliyor. Çok e, travmatik bir şey yaşadığınızı ben inanın biliyorum. Çünkü ben de hayatım bu yerlerde geçtiği için biliyorum. O yüzden size gelip sarılmak istiyorum. Sarılamıyorum ama lütfen e, yalnız olmadığınızdan emin olun. Bu ülke sizin de yani. Bir tek sizin de değil, bütün şu anda Hatay'dakilerle, Kahramanmaraş'takilerle, Afşin'dekilerle yollar kapalı, havalimanı kapalı. Büyük bir afet yaşıyoruz ve inanın yani düşünün doksan dokuz afetinden daha büyük bir afeti yaşıyoruz. Ee, size ulaşmaya çalışıyoruz.
Büyük.
Korkmayın lütfen. Lütfen yalnız hissetmeyin kendinizi orada.
Teşekkür ederim. Öpüyorum sizi çok. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Lütfen yayınları da izleyin. Ben yine dile getireceğim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet, şimdi e, hanımefendinin adı neydi Kenan? Yani
Ze- e, Zekiye Yiğitbaş, kendisi e, Satranç Federasyonu'nda yönetim kurulu üyesi.
hay Allah. Zannediyor musunuz? Arabasının oturunda içinde oturup ya devleti çok büyük bir devlet ya. Bu nedir ya? Bunun yaralarını sararız. Ne yaralarını saymadık, sarmadık abiciğim yani. Nelerin altından gelmedik biz yani. Yeter ki birlik olalım. Yani böyle klişe şeyler söylemek istemiyorum ama bütün klişe politik söylemin de bir parçası olmak istemiyorum yani. O yüzden
Abi.
Allah zor ya. Bilmiyorum. Yani insanların yaşadığı psikolojiyi algılayabiliyor musunuz? Yani ilk ağızdan çıkan iki umut vadeden cümle bile insanları nasıl motive ediyor baktığında. Bunun da altının dolu olması lazım. Gerçekten dolu olması lazım yani. Dolu olmazsa çünkü umut insanda hiçbir zaman kaybolmaz, kaybolmamalı da. Ee, ama bir şekilde söylediği bir noktada doğru el birliğiyle bu iş olacak. Yani başka çaresi yok.